Selam herkese. İkinci ünitenin son konusu olan veri analiziyle devam edeceğiz. Şimdi veri analizi deyince aklımıza 3 tane grafik türü gelecek. Bunların birincisi çizgi grafiği, diğeri sütun, diğeri de daire grafiği olacak. Önce çizgi grafiğini inceleyelim. Yani bu çizgi grafiğini biz nerelerde kullanıyoruz, nasıl bir işimize yarıyor diye. Herhangi bir ifadeye ait değerleri zaman ya da başka değişkenlere göre değişimine bakmak istiyorsak burada çizgi grafiğine bakmamız gerekecek. Değişkenlerin burada sürekli olması önemli. Çünkü değişkenler süreklidir. Nerede kullanıyoruz dersek zamana göre alınan yolu gösterirken ya da zamana göre hava sıcaklığındaki değişimi gösterirken bitkinin zamana göre boyundaki uzama yine çizgi grafiğiyle gösterilir. Bakalım sorularda nasıl karşımıza çıkacak, bir sonraki sayfayla devam edelim. Şimdi bir çizgi grafiği sorusu var karşımızda. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir elektronik mağazasında yılın ilk 5 ayında satılan bilgisayar miktarı verilmiş ve bu çizgi grafiğine göre yılın ilk 6 ayında ortalama bilgisayar satışı 300 olduğuna göre 6. ayda kaç tane bilgisayar satılmıştır deniyor. Yani bize ilk 5 aydaki bilgisayar satışı veriliyor, 6. aydaki soruluyor. Bu arada ortalamanın da 300 olduğu bilgisi verilmiş. Şimdi buradaki çizgi grafiğini şöyle yorumlayacağız. Zamana göre satılan bilgisayar adetleri verilmiş. Yani birinci ayda satılan bilgisayar 200 taneymiş. Onu not alalım. İkinci aydaki satılan bilgisayar 400'müş. O zaman 400 olarak yazalım. Üçüncü ayda 500. Evet. Dördüncü ayda 200 tane satılmış. Beşinci ayda 400 tane satılmış ve 6. ayda kaç tane bilgisayar satılmış bilmiyoruz. Zaten onu arıyoruz. Şimdi buradaki ifadeleri toplayacak olursak 200 ile 400'ü topladık 600, 400 daha 1000, 1500, 1700 oldu. Yani toplamda 1700 artı soru işareti kadar bilgisayar satılmış. Biz ortalamayı bulurken bütün toplam verileri topluyorduk. Daha sonra da kaça böleceksek, yani burada kaç aydan bahsettiyse ona bölüyorduk. Yani 6'ya bölüp ortalamaya da eşitliyorduk. Ortalama da burada 300 olarak verilmiş. Hemen burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 1700 artı soru işaretinin 1800'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada 1700'ü karşı tarafa gönderirsek soru işaretini de 100 olarak bulmuş oluyoruz. Yani bu da demek oluyor ki 6. aydaki miktar aslında 100 taneymiş. Yani 100 tane bilgisayar satılmış anlamına geliyor. Burada böyle yorumlayalım. O zaman şıklara baktığımız zaman da doğru cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz. Sıradaki kısımla devam edebiliriz artık.
Şimdi geldik ikinci grafik türümüz olan sütun grafiğini bulmaya. Şimdi sütun grafiği iki ya da daha fazla durumların verilerini karşılaştırmak için çokça kullandığımız bir grafik türü, yatay ya da dikey formatta olabiliyor. Peki hangi durumları gösteriyoruz sütun grafiğiyle diye baktığımızda aylara göre turist sayılarına bakmak istiyorsak sütun grafiği ya da farklı şubelerde bulunan öğrenci sayılarını görmek istiyorsak ya da bir öğrencinin derslerde aldığı notların karşılaştırılmasına bakmak istiyorsak yine burada sütun grafiğini tercih ediyoruz. Soruda da görelim acaba nasıl kullanıyoruz diye devam edelim. Şimdi sütun grafiğinin sorusuna geldik. Aşağıdaki grafikte bir öğrencinin bir hafta boyunca günlük çözdüğü soru sayıları verilmiş. Buna göre öğrenci hangi gün tüm günlerin ortalaması kadar soru çözmüştür diye soruluyor. O halde tek tek günleri incelememiz gerekiyor. Yani pazartesi günü baktığımız zaman 50 tane soru çözmüş. Başka 50 tane soru hangi gün çözmüş diye bakıyoruz. Cumartesi günü de 50 çözmüş. O halde 50 çarpı 2 alabiliriz. Artı diyelim. Salı günü çözdüğü soru sayısı 40. Baktığımızda başka 40 olmadığı için 40'ı yazalım. Artı çarşamba günü çözdüğü soru sayısı 60 ama bakıyoruz pazar günü de 60 tane çözmüş. O zaman 60 çarpı 2 alabiliriz. Artı perşembe günü 20, cuma günü de 70 soru çözmüş. Yani 20 artı 70 olarak alalım. Şimdi biz buradaki sayıları toplayarak toplam ne kadar soru çözmüş önce onu bulalım ortalama almadan önce. 50 ile 2'yi çarptığımızda 100 olacaktır. Şu kısım gitti. 40 ekliyoruz. Artı 60 ile 2'yi çarptığımız zaman da 120 artı 20 ile 70'i topladığımızda da 90 oldu. Şimdi buradaki toplama işlemini yapacağız. 100 ile 40'ı topladık 140. 120 daha 260 yaptı. 260 ile de 90'ı topladığımız zaman son sonucumuz 350 oldu. Yani burada 7 gün boyunca 350 tane soru çözmüş. Buradaki 350'yi de biz 7'ye bölersek de günlük ortalama ne kadar soru çözdüğünü bulmuş olacağız. 35 ile 7'yi sadeleştirdiğimiz zaman yukarıda 5 olacak. Yani burada ortalama 50 tane soru çözülmüş. Şimdi bize hangi gün tüm günlerin ortalaması kadar soru çözülmüştür diyor. Yani hangi gün 50 tane soru çözülmüş? Baktığımız zaman buradaki günlere pazartesi gün 50 tane soru çözmüş. Cumartesi günü de 50 tane soru çözmüş. Şıklarda ikisi de yok. Yani ya pazartesi olacak ya da cumartesi olacak. Baktığımız zaman C şıkkının cumartesi olduğunu görüyoruz. O halde doğru cevabı C seçeneği olarak seçebiliriz. Devam edelim.
Evet, son grafik türümüzle devam ediyoruz. O da daire grafiği. Daire grafiğini peki nerelerde kullanıyoruz? Daire grafiği genelde bir bütünü oluşturan parçaları gösteren grafik türü olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu grafikte bir tane merkez açı var. Bu merkez açıya göre de soruların çözümlerini yapıyoruz. Buradaki açının katları olarak bölgeleri adlandırıyoruz. Nasıl yani? Aşağıdaki örneğe baktığımız zaman bize bir grafik verilmiş ve burada sarı, mavi ve pembe bölgeler var. Ve buradaki merkez açılarını görüyoruz. 100 derece, 50 derece ve 210 derece. Biz buradaki bölgeleri aslında 50K, 100K ya da 210K olarak adlandırabiliyoruz. Şu şekilde de yazalım. Bu bölgeyi 50K olarak adlandırabiliyoruz. Mavi bölgeyi 100K ya da pembe bölgeyi 210K olarak adlandırabiliyoruz. Yani buradaki açı ölçüleriyle orantılı bir şekilde olacak şekilde. Yani burada 10'la sadeleştirebiliyorsak da sadeleştirebiliriz. Daha sade olduğu zaman daha az işlem hatası yapabiliriz. O yüzden eğer sadeleşebiliyorsa sadeleştirmeyi de tercih edeceğiz. Sıradaki soruyla devam edelim. Buradaki grafik türünü de görmüş olalım soruda. Sorumuz diyor ki aşağıdaki daire grafiğinde 180 kilogramlık karışık kuru yemişin içinde bulunan kuru yemişlerin miktarları dağılımları grafikte verilmiştir. Karışık kuru yemişin içinde kaç kilogram fıstık vardır ve karışık kuru yemişin içinde kaç kilogram fındık vardır diye soruyor. Yani bizden fıstığın ve fındığın kilogramını istiyor kısacası. Şimdi böyle bir soru karşımıza çıktığı zaman öncelikle verilmeyen açıyı bularak başlayacağız. Nasıl yani? Yani buradaki dairenin toplam açısı 360 derece, bunu hatırlayacağız ve 40 derece ile buradaki 120 dereceyi topladığımız zaman 160 derece yapacaktır. Hemen 360'tan da 160'ı çıkartırsak fıstığın derecesini 200 derece olarak bulacağız. Ve şimdi de devam edelim. Şu şekilde devam edelim. Şimdi burada tamamı 180 kilogramlık bir kuru yemiş var ve buradaki dairenin de açısı 360 derece. O zaman 360 derece 180 kilograma denk geliyorsa bizden istediği fıstık yani 200 derece kaç kilograma denk gelir diye bir oran kurmaya çalışacağız. Burada içler dışlara çok gerek yok çünkü birbirinin katı şeklinde sayılar. Yani 180'in iki katını aldığımızda 360 elde edebiliyoruz. O halde soru işaretinin de iki katını aldığımızda 200 elde ediyormuşuz. Yani 200'ü biz 2'ye bölerek buradaki soru işaretini bulacağız. Demek ki 100 kilogrammış aradığımız fıstığın kilogramı. Yani şuraya 100 kilogram olarak notumuzu alalım.
Daha sonra devam ediyoruz. Ne kadar fındık olduğuna bakacağız. Yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Yani 360 derece 180 kilogramsa bu sefer fındığın açısına baktığımızda 40 derece olduğunu görüyoruz. Peki burası ne kadardır diye bakacağız. Yine burada bir kat bulmaya çalışalım. Yani 360'ı aslında 9'a bölersek 40 elde ediyoruz. 180'i de 9'a bölersek bu sefer aradığımız soru işaretini bulacağız. Hemen bölelim. 180 bölü 9 20 olacağı için buradan da 20 kilogram geldiğini söyleyebiliriz. O halde 20 kilogramda fındık vardır diye söyleyelim. Peki bizden leblebinin kaç kilogram olduğu istenseydi leblebiyi bulmak için de toplam kilogramdan bu ikisinin toplamını çıkartacaktık. Yani 180 eksi 100 eksi 20 diyecektik. 180'den 100'ü çıkarttık 80, 80'den de 20'yi çıkarttık. Leblebi de 60 kilogram olacaktı. Şimdi devam edebiliriz. Aşağıdaki dairesel grafikte bir cevizli tatlının yapımında kullanılan malzemenin miktarına göre dağılımı verilmiştir. Bu tepsi cevizli tatlının yapımında kullanılan un ve yağ miktarları toplam 320 gramdır. Buna göre bir tepsi tatlının yapımında kaç gram ceviz kullanılır diye sorulmuş. Şimdi ilk yaptığımız teknikle başlayalım. Yani verilmeyen açıyı bulma tekniği. Şimdi burada 100 ile 80'i topladığımızda 180. O zaman diğer yarısı da 180 olacak. Burada bir 90 görüyoruz. 90 ile 60'ı topladık 150. 180 olması için bu tarafında o zaman cevizin açısının 30 derece olduğunu görebiliriz. Biraz önce şöyle bir şey öğrenmiştik. Demiştik ki buradaki açıların katlarını alabiliriz. Un ve yağ miktarlarına odaklanmanızı istiyorum. Unun açısı 100, yani burayı 100x olarak alırsak. Yağın açısı da 60, burayı da 60x olarak alırsak. Şimdi bunların toplamı 320 grammış. Demek ki buradaki açılarla orantılı olacak. Yani 100x ile 60x'i topladığımız zaman 320 oluyormuş. O zaman toplayalım. 160x eşittir 320 ise burada x'i bulmak için 320'yi 160'a böleceğiz. Burada sıfırları götürürsek 32'yi 16'ya böldüğümüzde 2 olmuş olur. Yani x'in değerini biz artık 2 olarak hesaplamış olduk. Bizden istediği ceviz miktarı. Peki cevizin açısını kaç bulmuştuk? 30. O halde burayı 30x olarak düşündüğümüzde 30x'i de 30 çarpı 2'den hesapladığımızda burası 60 gram olarak karşımıza çıkıyor. Şıklara baktığımızda da doğru cevap A seçeneği olacaktır. Sıradaki soruyla devam edelim.
Evet, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Sadece elma, armut ve kiraz ağaçları bulunan bahçedeki ağaçların dağılımı şekil 1'deki daire grafiğinde, şekil 2'deki sütun grafiğiyle aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Bahçedeki kiraz ağaçlarının sayısı armut ağaçlarının sayısından 12 fazla olduğuna göre bu bahçede kaç tane armut ağacı vardır diye sorulmuş. Şimdi soruya nereden başlayalım? Şimdi elmanın öncelikle açısına bakalım. Elmanın açısı 90. Yani 90 derece yazalım. 90 derece. Elmanın peki sayısı ne kadar? 36 olarak verilmiş. Şöyle bir şey yapabiliriz. 90 derece 36 ise 360 derece ne kadara denk gelir? Yani toplamda kaç tane ağaç vardır? Bunu hesaplayabiliriz. Buradan 4 katını alırsak 36'nın da 4 katını aldığımızda toplam ağacın 144 tane olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradaki şu bilgiyi kullanalım. Kiraz ağaçlarının sayısı armut ağaçlarının sayısından 12 tane fazlaymış. O halde biz armut ağaç sayısına x dersek kiraz ağacı sayısı da x artı 12 olacaktır. Yani bahçedeki ağaç sayısını biliyoruz. Bunları toplayıp 144'e eşitlersek x'in değerini hesaplayabileceğiz. O zaman hesaplayalım. X artı 12 artı x artı 36 toplamda 144'e eşit olacakmış. X ile x'i toplarsak 2x yapar. Artı 36 ile 12'yi topladık 48 eşittir 144 yapar. Burada x'i yalnız bırakmak için 48'i göndereceğiz diğer tarafa. O halde 2x eşittir 144 eksi 48 de 96 olacak. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirirsek x'i 48 olarak bulmuş oluyoruz. Yani zaten biz armut ağacının sayısını x olarak kabul ettiğimiz için burada direkt armut ağacı 48 tanedir diyebiliriz ve şıklara baktığımızda da doğru cevabın D seçeneği olduğunu görüyoruz. Sıradaki soruyla devam edelim. Geldik sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuz diyor ki pastacı Rıfat Usta un, yağ ve şeker kullanarak kurabiye yapacaktır. Her bir kurabiye için toplam 60 gram malzeme kullanılmaktadır. Rıfat Usta'nın elindeki toplam malzemelerin kütlece dağılımı grafik 1'de, kurabiye yapımında kullanılan malzemelerin kütlece dağılımı ise grafik 2'de verilmiştir. Rıfat Usta elindeki malzemelerden herhangi biri bitene kadar kurabiye yapmış ve son durumda kullanmadığı 400 gram şeker kalmıştır. Buna göre Rıfat Usta kaç tane kurabiye yapmıştır diye sorulmuş. Öncelikle soruda bize verilen bilgiye baktığımızda her bir kurabiye için 60 gram malzeme kullanılıyormuş ve grafik 2'de de bir adet kurabiye yapımında kullanılan malzemelerin kütlece dağılımı verilmiş. O zaman biz burada 60 gramı kütlece dağıtarak ne kadarıyla yağ, ne kadarı şeker, ne kadarı un bunu bulmaya çalışacağız.
Şimdi burada 120 derece, 60 derece ve 180 derece olarak yazarsak hepsi 60'ın katı olduğu için şekeri biz x olarak ifade edelim. O zaman buradaki yağ 2x olacaktır. Çünkü açı olarak 2 katı. Un da 3x olacaktır. Yani bir kurabiye yapımında kullanılan malzeme kütlesi 3x, 2x, x'in toplamı olarak 6x olarak bulunacak. 6x de zaten soruda bize 60 grama eşit olarak veriliyor. Çünkü bir kurabiye için kullanılan toplam malzeme miktarı 60 gram. Dolayısıyla x'i buradan biz 10 gram olarak hesaplayabiliriz. Ve yerine yazalım artık. O halde bir kurabiye yapımında 10 gram şeker kullanılıyor, 20 gram yağ kullanılıyor ve 30 gram da un kullanılıyormuş. Peki artık grafik 1'e dönecek olursak toplam malzemenin kütlece dağılımına bakalım. Şimdi burada da açılarla verilmiş. Verilmeyen açımız un, o da 150 derece olsun. Burada şekerin açısı 90 olduğu için 90K ile ifade edersek yağı da 120K olarak ifade edelim ve unu da 150K olarak ifade edelim. Burada şöyle bir durumumuz var. Şimdi bir tane kurabiye yapımında 10 gram şeker kullanılıyorsa elimizde şu an 90K gram şekerimiz var. Dolayısıyla 90K'yı 10'a bölersek buradaki şekerle 9K kurabiye çıkacak. 120K'yı da 20'ye böldüğümüzde 6K tane kurabiye, 150K'yı da 30'a böldüğümüzde 5K tane kurabiye çıkacak. Buradaki az olana bakalım. Yani 5K'ya baktığımız zaman ilk başta biten malzemenin biz un olduğunu görebiliyoruz. Çünkü 5K tane kurabiye çıkabiliyorsa öncelikle un tükenecektir. O zaman şuraya önce un biter diye not alalım. Ve artık şurayla işimiz kalmadığı için şu kısmı silebiliriz. Şimdi buradan şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki eğer A tane kurabiye yapılmış olursa A kurabiye için ne kadar malzeme kullanılır buna bakacağız. Şimdi bir kurabiye için 10 gram şeker kullanıldığını bulmuştuk. O zaman A tane kurabiye için 10A tane yani 10A gram şeker kullanılmış olacak. Yağ miktarına baktığımızda ise 20A miktarında kullanılacak. Ve buradaki una baktığımız zaman da bir tanesi için 30 gram kullanılıyorsa A tanesi için de 30A gram buradaki kullanılan miktar olacak. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da şeker, yağ ve unu düşünüyoruz. Önce unun biteceğini bulmuştuk. Unun derecesi 150 derece, yani burası 30A ya. 120 dereceye kaç A denk gelir yağ cinsinden? Bunu bulmaya çalışacağız. 150 derece 30A'ya denk geliyorsa 120 derece ne kadara denk gelir diye soralım. Ve baktığımız zaman 5'te 1'i olduğu için 120'yi de 5'e bölersek 24A olarak bulacağız. Dolayısıyla buradaki yağ miktarı da 24A olacaktır. Şeker miktarına bakabiliriz artık. Şeker miktarı için de 150 derece yine 30A ise bu sefer 90 derece ne kadardır diye bakıyoruz. Ve burada da yine 5'te 1'i olduğu için verilmeyen kısmı 18A olarak bulduk. O halde şekeri de 18A olarak düşünelim. Şimdi buradan artık şu şekilde yorum yapacağız. Şimdi bizim elimizde unumuz zaten 30A miktarında vardı. O zaman un için düşünelim. 30A'dan 30A'yı çıkartırsak elimizde hiç un kalmamış olacak. Peki yağ miktarına bakalım. Yağ miktarı da normalde 24A tane var. Ama 20A'sını kullandığımız zaman yağ miktarı bu sefer 4A'ya düşmüş oldu. Şeker miktarına baktığımızda ise şeker miktarımız da elimizde 18A tane vardı. 10 tane A'yı kullanınca geriye 8A kalmış oldu. O halde burada bize zaten soruda son durumda kullanmadığı 400 gram şeker kaldı diye söylediği için 8A'yı 400'e eşitlediğimizde A'nın değerini 50 olarak bulacağız. Zaten biz kurabiye sayısını A tane olarak kabul etmiştik. O zaman burada 50 tane kurabiye yapılmıştır yorumunda bulunabiliriz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sıradaki soruyla devam edelim. Evet, MEB'in yayınladığı örnek soruyla devam edelim. Bir tiyatro salonundaki toplam koltuk sayısının renklere göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiş. Bu salona bir gösteriyi izlemek için gelen tüm seyirciler koltuklarına oturduktan sonra koltukların bir kısmı boş kalmıştır. Bu durumda dolu olan koltuk sayısının renklere göre dağılımı ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Tiyatro salonundaki dolu olan sarı koltuk sayısı boş olan kırmızı koltuk sayısının 6 katı olduğuna göre boş olan mavi koltuk sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi ikinci grafiğe baktığımız zaman buradaki dolu koltuk sayılarını görüyoruz. Burada şöyle bir bilgi var. Dolu olan sarı koltuk sayısı, yani baktığımız zaman dolu olan sarı koltuk sayısının 90 olduğunu görüyoruz. Boş olan kırmızı koltuk sayısının 6 katıysa, o zaman burada boş kırmızı yazalım. 6 katı olduğu için 96'ya böldüğümüzde 15 bulacağız. Yani boş kırmızı koltuk sayısı 15 taneymiş. Şimdi kırmızı koltukların dolu olan miktarı ise 45 olduğu için İkisini topladığımız zaman burada toplamda 60 tane kırmızı koltuk vardır yorumunu yapabiliriz. Hemen diğer grafiğe döndüğümüzde burada da toplam koltuk sayılarının renklerine göre dağılımı verilmiş. Yani biz burada aslında kırmızı olan kısmın 60 tane olduğunu biliyoruz. Peki açısı kaç derece? Onu da hesaplayalım. 150 derece, 120 derece topladık 270, 360'tan çıkarttığımız zaman o zaman burası 90 olacak. Yani 90 derece 60 taneye denk geliyormuş. Bizden istediğine baktığımızda boş olan mavi koltuk sayısını soruyor. Mavi koltukların dolu olan miktarını biliyoruz. O halde toplam mavi koltuk sayısını bulursak boş olanı da hesaplarız. Mavinin açısı 120 olduğu için 120 derecede kaç tane koltuk vardır diye bakalım. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsak burada 120 çarpı 60 bölü 90 diyelim. Burada sıfırları götürelim. 6 ile 9'u ikisini de 3'e bölersek 2 bölü 3 olacaktır. 120'yi de 3'e böldüğümüzde 40 ve 40 ile de son olarak 2'yi çarptığımız zaman buradan 80 elde etmiş oluyoruz. Yani o zaman mavi koltuk sayısı da toplamda 80 taneymiş. Peki buradaki 80 tane koltuğun da kaç tanesi doluymuş? Gördüğümüz kadarıyla 50 tanesi doluymuş. O zaman boş olan koltuk sayısını bulmak için 80'den de 50'yi çıkartacağız ve cevabı 30 olarak bulacağız. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın B seçeneği olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Geldik LGS benzer sorumuzu çözmeye. Şimdi bir ceviz fidanının dikildiğindeki boyu ile 3 yıl boyunca toplam uzama miktarının dağılımı daire grafiğinde verilmiş. 3 yıl boyunca her yıl uzadığı miktarsa kareli zemindeki sütun grafiğinde verilmiş. Ceviz fidanı 2025 yılında 15 santimetre uzadığına göre fidanın dikilirkenki boyu kaç santimetredir diye bize soruluyor. Şimdi öncelikle soruya baktığımız zaman burada 2025 yılında 15 santim uzadığı bize gösteriliyor. Bu da fidanın yıllara göre uzama miktarının olduğu sütun grafiğinde karşımıza çıkıyor. Yani 2025 yılındaki uzama miktarı 15 ise buradaki her bir birime baktığımız zaman burada 3 tane birimden oluştuğunu görüyoruz. O zaman her bir aralığın 5 santim olduğunu söyleyebiliriz. 2024'e geldiğimiz zaman burada da 8 tane aralık var. Yani 8 ile 5'i çarptığımız zaman 40 olacaktır. Çünkü her bir aralık 5 santim uzunluğunda. Daha sonra 2026'ya geldiğimizde de hemen bir 6 olduğu için buraya da 35 santim olarak not alalım. Demek ki 3 yılda toplam uzadığı miktarı artık bulabiliriz. Çünkü uzama miktarlarını biliyoruz. Yani 35 artı 15 artı 40 dediğimiz zaman 35 ile 15'i topladığımızda 50, 50 ile de 40'ı topladığımızda 90 santimetre yapacaktır. Yani 3 yılda 90 santimetre uzamıştır. Şimdi diğer grafiğe baktığımız zaman buradaki mavi kısım fidanın 3 yıldaki toplam uzama miktarı, yani bizim bulduğumuz kısım.
Burası 90 santimetreymiş ve bizden de dikildiğindeki boyu isteniyor. O halde açılardan yararlanacağız. Yani şöyle diyeceğiz. Burası 90 dereceyi gösteriyorsa o zaman geri kalanı 270 dereceyi gösterecektir. 270 derecenin gösterdiği yer 90 santimetre uzunluğundaysa 90 derecenin gösterdiği kısım ne kadardır diye bakacağız. Hemen burada bir oran görüyoruz. Yani 270'i 3'e böldüğümüzde 90 olduğu için 90'ı da 3'e böldüğümüzde burayı 30 santim olarak bulacağız. Demek ki fidan dikildiğinde 30 santimetre uzunluğuna sahipmiş diyeceğiz. Ve şıklara baktığımızda da 30'u A seçeneğinde görüyoruz. O zaman doğru cevap A seçeneği olacaktır.